Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Seymasaray. Arkadaşlar sizlere kan bağışı e, yapmak isteyen bireyler için ya da sıklıkla kan bağışında bulunan bireyler için eğer bilmiyorlarsa bazı öneriler, önerilerde bulunmak istiyorum. Öncelikle kan bağışı öncesinde ve sonrasında kişinin bol bol sıvı tüketmesi gerekiyor. E, vücudundaki sıvı dengesini sağlayabilmesi için kesinlikle o gün eğer planlanmış bir bağış varsa, aniden çıkmış bir durum yoksa ortada e, kan bağışı ile ilgili olarak e, çay ve kahve tüketimlerini kısıtlaması gerekiyor. Hatta o gün tüketmemesini öneriyoruz. Çünkü çay kahve diüretik bir maddedir. Dolayısıyla vücuttan sıvı atımını e, fazlasıyla sağlayacak bir maddedir. Probiyotik gıdalar tüketmeye özen gösterin lütfen. Bağırsaklarınız doğru bir şekilde çalışsın. Herhangi bir şekilde e, vücudunuzdan sıvı atımı gereğinden fazla gerçekleşmesin. Bunun yanı sıra öncesinde ve sonrasında kan bağışından sonra lütfen alkol tüketmeyin. Çünkü e, alkol de diüretik bir maddedir. Aynı zamanda kan değerlerini olumsuz yönde etkiliyor. Dolayısıyla e, alkol tüketimi de e, istemediğimiz bir durumdur kan bağışında. Bu bilgiler aklınızda olsun. E, kan bağışı çok önemli bir konu. Hem bizim gönül işimiz hem e, insanlara destek e, için yaptığımız bir e, eylemdir. E, bununla birlikte e, vücudumuz için de oldukça faydalıdır. Oradaki kriterlere uyuyorsanız eğer kan bağışında bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.